Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Squishy'den yaptığım kedi evini açıyorum. İlk önce başından şu, şu çizgiden yaptığım yeri kesiyorum. İçinden şeyimizi çıkartıyoruz. İlk önce böyle cinsiyet şey. Burada kız da kız ya da erkek şey yapıyoruz. İlk önce bunu açmak istiyorum. Bunu açacağım. Şuradan açıyoruz. Açtığımız yerden ilk önce şeylerimizi çıkartıyorum. Burada bilezik çıkartma ya da saat çıkacak. Kedimiz geldi. İlk önce burayı açıyorum. Bunu. Önce bunu açayım. Şunu. İçinden kedimiz için kendi içinden şöyle böyle tutulabilecek. Şöyle yüzümüze sürülecek şey var. Şimdi ise bugün bunu açıyoruz. Kedi geliyor. Burada kendim yaptığım, atıyorum çilek, gökkuşağı gibi kendim yaptığım çıkartmalar var. Mesela ben gökkuşağını bir göstereyim. Şuradan da çıkartabileceğimiz evde yaptığım çıkartmalar. Bunları koymak istedim.
Onları böyle yaptım. İkinci olarak bunu çıkartacağım. Rimen, rimen. Daha çocuğumuz için. Şimdi en önemlisi de erkek kız şeyi var. Açıyorum. Bebeğimiz erkek mi kız mı olduğunu öğrenmek istiyorum çünkü. Ve bebeğimiz kız bir kedi. İlk önce kedimize, her kutuyu açtığımıza göre kedimize ilk önce anlıkla kedimize anlığını sürüyoruz ilk başta. Sonra da limon sürüyoruz. Ve son bir tane kutumuz kalmış, onu da açayım. Ve bu kutumuzun içinden de yüzü çıkıyor. Yüzümüz çıkıyor. Kedimize yüzümüzü sürdükten sonra çıkartmalardan kedimiz <laughs> kedi derken gerçekten kedimiz geldi. Tatlım, in. Şimdi ise yaptığımız çıkartmalardan çocuğumuzu yara bandı gibi kullanacağız. Diyorum kedimiz burasını yaraladı. Hemen burasına güzel bir şekilde bandını yapıştırdım. Aynı şekilde kuyruğu da olabilir, burası da olabilir. İstediği şekilde yapıştırabiliyoruz. Ben şu bulut şeklinde çıkartmayı da kafasına yapıştıracağım. Kafasına yer vurduysa şöyle çıkartmalardan kullanabiliyoruz. Geri yerine de takabiliyoruz. Bunlar da. Kedimizin makyajı bitti. Şimdi herkese merhabalar, herkese güle güle arkadaşlar. Bay bay.